Bu sistemin en güzel kaymağını yiyecek aşamadayım. Hakikaten o aşamadayım. Doçentim, 3 yıl sonra da profesör olurum. Keyfime baksam hiçbir şey olmaz. Ama benim vicdanım rahat değil. Yapmayın etmeyin. Bu memleket bunu gerçekten hak etmiyor. En çok yaralayan şeylerden bir tanesi o babişko Asuman değildir bu arada. Ben beni en çok yaralayan durumu anlatayım size. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu kanal vasıtasıyla da olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Kanalımızın gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olarak hem bu gelir miktarını arttırmakta bize katkı sunabilirsiniz hem de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz diyerek direkt konuya geçelim. Şimdi bu konu aslında hani niye bizim ülkemizin, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yüzde hiç üniversitesi yok. Hatta maalesef ilk 300'de de hiç üniversitemiz yok. Gerçekçi olursak hani Türkiye gibi bir ülkenin hiç ilk yüzde bile üniversitesi yokken Hollanda gibi 17 milyonluk bir ülkenin ilk yüzde 3 üniversitesi var. Güney Afrika dediğiniz ülkenin ilk 300'de 3 üniversitesi var. İran'ın 7 tane üniversitesi ilk 500'de, biz İran'ın bile ilk 500'deki üniversite sayısı açısından gerisindeyiz. Yani belli ki ortada bir sıkıntı olduğu çok net. İşte bu videoda birazcık bu sıkıntılara ben değineceğim aslında. Hani bu konu tabii ki bazı riskleri taşıyan bir konu. Çünkü en baştaki sorunlardan bir tanesi liyakatsizlikle ilgili sorunlar. Bunun dışında sistemle ilgili sorunlar da var. Ama başlangıçta şunu söylemem gerekiyor açık ve net olarak. Hani ben bildiklerimi doğrudan konuşacağım. Ama hani şöyle bir gerçek de var. Şimdi gönülden benim inandığım şu. Ben hakikaten sistemin kilit noktasındaki yöneticilerin, gerçekten üst düzeydeki yöneticilerin bu torpil olayından bıktığını düşünüyorum. Hani son zaman zaten bir rektör vardı biliyorsunuz, hani yakın bir akrabasını almaya çalıştı. Onu görevden aldılar. Bir başka taraftan hani rektör direkt bir kadronun çok torpilli olduğu belli, bunu durdurdu. Hani almaya çalışıyorlar bu önlemleri ama hani kılcal damarlarda öyle kötü niyetli insanlar var ki hani bunlar öyle ya da böyle bu işi yapmaya bayağı bir niyetliler ve ellerinden geleni de artlarına koymuyorlar. Ama tabii diğer taraftan şöyle de bir gerçek var. Hani benim birçok büyüğüm, gerçekten hocam, yakınlarım, çok sevdiğim benim yaşıtlarım ve meslektaşlarım da bana hani şunu söylüyorlar ya hocam niye başına bela alma yani, hiç girme bu konulara, başka konularda dolaş. Ama Allah var şimdi yani açık ve ne söyleyeyim, diğer şeye inanmakla birlikte bir taraftan da şu gerçek var. Yani eğer hakikaten bizim memleketteki iş torpille ilgili sıkıntıları dile getirenlerin başına iş açıldığı ama bu torpil yapanların başına iş açılmadığı bir akademiye döndüyse burası ve bundan dolayı benim başıma da iş açılacaksa zaten açılsın. Niye ya? Çünkü abi ben gece gündüz oturup çalışıyorum. Şimdi eğer böyle bir tiyatronun içerisinde çalışıyorsam ve bunun farkında değilsem zaten beni kovsunlar gideyim ben yani. En son işte hani de bölüm başkanımla challenge yaptım, bölüm başkanımı kışkırttım gibi saçma sapan YouTube videoları çekeyim. Ben YouTuber olarak hayatıma devam edeyim. Gerek yok yani bunca emeği vermeye bu sistem içerisinde. Ama dediğim gibi ben böyle olduğunu inanmıyorum. Ancak şimdi konuya tekrar dönersek yani Bu liyakat sıkıntısı en baştaki sıkıntımız aslında bizim. Şimdi birazcık bunun derinlemesini anlatacağım. Neler yaşandığını da anlatacağım bazı noktalardan. Gerçekten artık bazı noktalarda artık iş çığırından çıkmış durumda. Ki benim babişko asuman diye anlattığım bir durum vardı. Hani onunla ilgili şuradan da video çıkar, oradan izleyebilirsiniz. Hani babişko Asumanlar gibi insanların akademiye girdiği bir süreç var ve bunun dışında bambaşka süreçler de yaşanıyor. Hepsine olabildiğince bu videoda çok uzatmadan değinmeye çalışacağım. Bazı üniversitelerde, bazı kurumlarda bu iş artık hani gerçekten inanılmaz boyutlarda. Yani şunu görüyorsunuz, samimiyetle söylüyorum. Hani düğünlere gidersiniz. Düğün üst düzeyse şöyle bir saçma durum olur. Hani o düğünde hani halaya çeker, millet lorke lorke falan oynar. Ama herkes çıkamaz o sahneye. Çünkü sunucu şöyle bir şey yapar. Hani diyor sadece birinci gelin ve damadı birinci derece akrabaları gelsin falan diye saçma sapan bir kural uydurur. O sırada böyle kokoş teyzeler, amcalar çıkarlar, onların çocukları böyle falan. Ancak onlar çıkar, onlar lorke lorke falan oynayabilirler. Şimdi orada şöyle bir görüntüyle gerçekten karşılaşıyorsunuz. Bir halay var ve o halayın salt çoğunluğu üniversite çalışanı. Ya şu halaya bakıyorsun, bölüm başkanı, bölüm başkanının çocuğu, kardeşi, öbür tarafta bir başka iç denetçi, o da onların akrabasıymış. Öbür tarafa bakıyorsun bir başka akraba, o da işte rektörlükte sekreter. Bir başkasına bakıyorsun, öbürü işte satın alma biriminin başkanı. Bir başkası bölümdeki işte profesör. Ya halay bildiğin öyle bir halay ki yani girsen halaya tesadüf etse şöyle iki horonda şöyle şey tepsen, hani horonda iki ayak yapsan ya da lorkede iki omuz silksen kadro gelir abi. 2 yıldır doçentlik bekleyeceğim, oraya gireyim oynayayım. Hop kadro düşer, doçent olursun yani. Kadronu alırsın. Profesörlük bekliyorsun, yardımcılık bekliyorsun. İki orada omuz silk, oyna o halayda. Yanlışlıkla eline mendil gelsin halay başı o rektörsün zaten. Öyle bir halay. Ama şimdi bu halayın bir tarafı. Kamerayı al, şu pan mı diyorlar ona hani. Şöyle panı al, şöyle çevir izleyicileri. Orada araştırma görevini gör. Böyle hocasının düğün için orada böyle tatlı tatlı bekleyen, zorla gelmiş olan. Gözlerinde bir damla yaşı göreceksiniz. O adamlar da belli bir zeka sahipler. Torpille girmedikleri için. O halaya bakınca şunu anlıyor oradakiler de. Ya belli ki burada kadro denilen iş benim çalışmamla, iyi yayın yapmamla olacak bir iş değil. Dolayısıyla benim yapmam gereken ya bu halaydan birisiyle bir akrabalık ilişkisi kurmak, ya erkeksen bir kız tavlayıp onunla evlenmek, kadınsam da bir erkek tavlayıp onunla evlenmek ya da bu halaydaki insanlarla ilişkimi çok üst düzeyde tutabilmek. Şimdi hocam bu psikoloji çok kötü psikoloji. Ben bunu halay gibi hani birazcık olayı ne denir, birazcık hani bir benzetme üzerinden anlatıyorum ama gerçekten süreç bu. Yani liyakatsiz bireyin girmesi olayı sadece şey bazında bozmuyor. Hani girdi bu, tamam girdi abi liyakatsiz o da orada dursunla bozmuyor. Aynı zamanda inanılmaz bir negatif etkisi de oluyor. İnsanlar bunu gördükçe demoralize oluyorlar. Ya çünkü siz çok iyi yayınlar yapıyorsunuz. SSE yapıyorsunuz, üst düzey yayınlar yapıyorsunuz benim alanım için. Sonra bu kadar çalışmışsınız. Artık kadronuzun gelmesi gerek. Kadro geldiğinde bakıyorsunuz. Kadro size çıkmıyor. Yanınızda hiçbir iş yapmamış, sadece yatmış adama kadro çıkıyor. Şimdi bu bir kere, iki kere, üç kere, dört kere olunca beşinci kez olmasına gerek yok. Artık geri kalan bireyler de olayı bırakıyorlar. Yani daha artık niye çalışalım ki ne dönüyor onlar için de olay ve gerçekten çalışmayı bırakıyorlar. Akademide çok fazla şöyle tip görüyorsunuz. Ya adam başarılı, çift anadal yapmış, iyi ortalaması var, ALES'i iyi, dili iyi. Çok iyi puanlarla gerçekten bir başarının sonucu olarak girmiş.
Belli birkaç yayın yapmış bir süre ama belli bir süre sonra bırakmış. Ya bu adamlarla gidin konuşun ki ben bizim etrafımızda da soruyorum. Ya gerçekten hep aynı cevap ya. Hocam diyor niye çalışayım ki? Yani bir anlamı yok ki bu sistemde benim çalışmamın. Çalışacağım hani yalakalık da yapmıyorum ben, Allah var ya da kimileri de artık yalakalığa başlıyor. Ben bıraktım, saldım. Zaten devlet de maaşı veriyor. Ben de yatıyorum yani. Ben miyim bu sistemin kurucusu? Ya ben gerçekten bak gözlerimle şunu gördüm. Adam çok iyi üniversitelerden mezun. Çok kaliteli bir adam. İşte bir gün gözetmenlikteydik. Hocam ne yapıyorsun falan dedim. Dedi ki hocam ben emeklilik günü sayıyorum dedi. Ya sen gencecik adamsın. Emeklilik günü saymak ne? Sen üreteceksin ya bu memleket için. Hani ya inanılmaz önünde güzel bir gelecek var. Ya adam salmış. Ya niye salmasın ki? Adamı soruyorsun, yaşadıklarını anlatsın. Adama şey diyemezsin ya nasıl emeklilik hesaplarsın falan diyemezsin. Adama dersin ki kardeşim vallahi emeklilik hesaplamakta haklısın, gel birlikte hesaplayalım. Çarpıyorum, sen 36 yılın var. Şu eğer hazırlık okuduysan 35'e iner falan diye hesaplama yaparsın adamla. O kadar üzülürsün haline yaşadıklarını gördükten sonra. Ama sistem maalesef bu haliyle bunu teşvik eden bir sisteme dönüşüyor. Aslında hani hem torpili çözebilecek bence belli oranda hem de üniversite skalarını arttırabilecek çok basit bir çözüm yolumuz var. TÜBİTAK'ın çok güzel bir listesi var. Eminim eksiği vardır, gediği vardır, yanlışı vardır. Ama şu anki sisteme göre çok daha güzel bir sistem getirebilecek bir liste. Nedir o? Teşvik puan, hadi teşvik parası veriliyor belli yayınlara. TÜBİTAK da bunları sıralamış. Her alanda 3 aşağı 5 yukarı belli düzeyin üzerindeki yayınlar. Belki bu söylediklerim yanlış anlaşılabilecek, hani belki tepki de toplayabilecek ama bence Türkiye'de elinde sonunda gelecek olan sistem bu. Bugün değilse 10 yıl sonra gelecek. Türkiye hep bir şeyleri geriden izliyor. Bakın biz bundan 10 yıl önce sıralamalardan bile bahsetmiyorduk. Bugün artık üniversite sıralamalarından bahsediyoruz. Basında konuşuluyor değil mi? Rektörlerin yayınlarından konuşuluyor hale geldik. Bu bir gelişim. Ama çok geç kaldık bu gelişim için. Dünya bunu 20 yıl önce yapmıştı. Bugün biz bu skalayı getirsek ancak yavaş yavaş dünyayı yakalarız. Ama eninde sonunda gelecek biliyorum. Ama bugünden getirmemiz gerekiyor. İşte bu listedeki yayınları biz hocalar için zorunlu hale getirirsek yükselme kriterlerinde iki şeye yol açacağız. Bir, torpilli adamlar bunu yapamayacaklar. Şimdi torpilli adamlar network'te, yine şeye döneceğim ama network içerisinde bu adamlar çok güçlüler. Yani hayatları network olmuş hocam bu adamların. Yani bu adam oradan giriyor, buradan çıkıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, bağlıyor. Dolayısıyla biz sadece ulak bim dergiler, yani skala dergiler ve ulak bim dergilerin de kötü olduğunu söylemiyorum ama hani öyle ya da böyle network'le belli oranda basabildiğiniz dergiler bu dergilerde. Öyle ya da böyle Türkiye içerisindeki lokal dergilerden bahsediyoruz. Elbette ki burada da basılsın ama sadece bunlarla da yükselme kriterleri karşılanamaması gerekiyor bence. Dolayısıyla uluslararası yayın gerekiyor ve bunlar da üst skalalarda olması gereken yayınlar alanlara göre. Çünkü diğer taraftan bu liyakatsiz adamlar ya da en azından şöyle diyelim network kurmasını bile adamlar bunu çok net başarıyor. Hocam bu adamlarla siz ulak bimde de mücadele edemezsiniz. Hele benim gibi adam hiç mücadele edemez. Çalışan adam öyle ya da böyle masa başında çalışıyor ya, sosyal yetilerin gelişmiyor ki. Ya böyle he, he, böyle bir adam oluyor, sümsük bir adamsın, he, he hocam falan diye seviniyorsun kendi kendine. Bu adam bütün hayatı bu olmuş. Ulak bim getiriyorsun, hop telefon hop telefon bilmem ne, orada bilmem ne dergisinin sahibi, bilmem ne dergisi editör yardımcısı, hop hop hop. Bir bakıyorsun doçentliği de tamamlıyor, yardoşluğu da tamamlıyor. 300 puan mı 500 puan getirseniz de bir şey değişmiyor. Dolayısıyla o puanı şişirmek için bu adamlar yine o kadar zorlanmıyorlar. Dolayısıyla burada çözüm şu. İyi dergiler yayın istemek gerekiyor.
Bu bir, hakikaten sıralamalarda her hoca ben torpilsiz liyakatla giren insanların elinde sonunda bu yayınları yapacağını gönülden inanıyorum. Çünkü bu adamlar yetenek var. Çalışmanın ne olduğunu biliyorlar. Salıyoruz malıyoruz ama hocam insan zora gelince ben yine görüyorum. Bizim rektörümüz geldi. Hani benimki nerede olduğunu bilmiyorsam rektör geldi dedi ki artık yayına göre iş yapacağım dedi. Herkes bir yanda yayın yapmaya başladı. Yani yapmıyordu. Ha, hepimiz yatıyorduk çoğunlukla ama hoca bir dedi yayına göre bir bakıyorsun herkes yayın peşinde. Tabii yayın peşinde olunca yine 3 aşağı 5 yukarı kim kesimler hala telefon işi hallediyor ama öyle ya da böyle sonra getirdiğimiz mi? Ya gelmemiz de gerekiyor hocam. Bir gerçek de bu yani. Akademide yatılacak yer değil ki. Birileri çalışıp birileri yatınca bu iş olmuyor. Zaten çalışanlar da belli bir süre sonra yatma yetisi geliştiriyorlar. Hem bu, diğer taraftan bu adamların ben yapabileceğine inanmıyorum. Bunlar zaten hayatları onu bunu peşinde koşarak, gözlerine bakıp övgüler süzerek, halaylarda yer alarak geçirmiş insanlar. Bunlar hadi çalıştığınca çalışamazlar. Ama çalışırlarsa ne mutlu. Bunu adamlar o üst düzey dergilere basarsa ne mutlu bize. En azından liyakatsiz girmiş, torpille girmiş adam memlekete bir fayda sağlar. Üniversitede kuruma bir fayda sağlar hale gelmiş oluyor. O sıralamalardan en azından bir tık yükseltebilir hale gelmiş oluyor. Diğer taraftan bizim o yaptığımız o yayınlardan 1000 tane yapsanız da o sıralamada bir değişim olmuyor. O sıralamada bir değişim olmamak da şu demek aslında. Biz maalesef bilim üretmiyoruz demek. Bilim üretmeyen bir toplumun da gelecekte iyi yerlerde yer alma şansı olmuyor. Ha, bunu gerçekçi konuşmak gerekiyor artık. Bunların mutlaka konuşulması gerektiğini inanıyorum. Zaten bu video çekme nedenim de bu. Lütfen yanlış anlaşılmasın tüm söylediklerim. Hani öyle ya da böyle hani büyük güç alanında bahsetmiştik milletvekilleri falan demiştim ama hakikaten artık kanalı milletvekillerini takip ettiğini falan görüyorum. Gerçekten hani kilit noktalarda ki bazı devletteki insanların bu kanalı takip ettiğini de biliyorum. Ya tüm samimiyetimle şunu söyleyeyim. Hocam ben <clears throat> doçentliğimi almışım 2 yıl önce. Benim 3 yılım kalmış profesörlüğüme. Ben profesörlük puanımı da şu anda yapmış durumdayım. Benim profesörlük puanım da hazır zaten. Ben sadece zaman bekliyorum. Hocam ben şu anda hiç bu videoları çekmesem ya da lay lay loy videolar çeksem, hiç kendimi riske atmasam, hakikaten yatsam, profesörüm beklesem, profesörlükten sonra yatmaya devam etsem, keyif alsam, hocam ben maaşımı almaya devam edeceğim. Hiçbir sıkıntım yok. Yatıyorum ya, kimse de bunu demiyor ki hocam sen ne yaptın? Bu yıla kadar sen ne yayın çıkardın diyen yok. Hatta birazcık da böyle hani ağzımda iyi laf yapma yeteneğimi geliştirsem, her gün gidip gerekli yerlerdeki insanları övsem, gitsem yalakalıklarımı sunsam, profesörlüğümü de aynı gün alırım. Hocam ama bu sistem olmaz. Bakın pırıl pırıl insanlar dışarıda beklerken biz sistemi bu hale getirdikçe bir yere gelemeyeceğimiz belli. Ha ben şunu inanıyorum. Türkiye öyle bir ülke ki yani batacak bir ülke değil. Belli bir oranda gücümüz olan bir ülkeyiz biz. Elinde sonu bu dediklerim gelecek. Nasıl sıralamalar geliyorsa bu yayın isteklerinin kıstaslarının yükselmeler de gelecek. Ama bunu çok hızlı yapmamız gerekiyor. Çünkü biz belli ki sistem gereği, bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin var olduğu günden beri biz sistemde torpil olayını çözememişiz. Gelin gerçekçi olalım. Lütfen burada hani linçe gitmesin olay ama bundan 50 yıl öncesine de gidin torpil varmış. Yok demeyin şimdi. Ben görüyorum geçmiş hocalarımız da hani dedelerimiz yaşına gelmiş. Bakıyorsun yeğenini almış. Yeğeni de profesör olmuş maşallah. Kendi de profesör. Kardeşi de profesör. Öbür kardeşi de profesör. Onların çocuklar da profesör. O zaman yok muymuş? O zaman da varmış. Şimdi de var. Belli ki biz bunu Hani sisteme bir objektif kural getirmediğimiz sürece önüne geçemiyoruz. Gelin bunu getirelim. Getirelim ki bu iş ilerleyebilsin. Gerçekten o çocuklar, pırıl pırıl gençler dışarıda bu halde kalmasın. Ben gerçekten içim şeyi cız ediyor. Vallahi yüreğim cız ediyor. Bu videoda bundan dolayı çekiyorum hocam. Yine hani sonlara gelirken bir şey de anlatmak isterim. Neden bunun çok önemli olduğuna dair. Ben hani anlattım. Böyle 30 kere falan toplamda başvurdum. Kimse de beni almadı. Puanlarım da yüksekti. Yani kendi kapasitem de yüksekti ama o dönemki Türkiye için de yüksekti. Ben her yeri birincilikle giriyordum. Mülakatlarda artık çılgın çocuk mu oluyorduk? Çılgın çocuk İSO'ya mı dönüşüyoruz? Ne yapıyorsak hepsinde eleniyordum. Nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde. Ama beni en çok yaralayan şeylerden bir tanesi o babişko Asuman değildir bu arada. Beni en çok yaralayan durumu anlatayım size. İşte işsizim, evde duruyorum. <clears throat> İşsiz olunca ne yapacaksınız? İşte böyle uzaktan gazeteye falan bakıyorum annem okurken. Bir gün gazetede bir haber gördüm köşede. Doğudaki bir tane rektör hocamız şey demiş. İşte bizim buraya hiç iyi hocalar gelmiyor. İyi hocalar buraya gelsin ki burası da Türkiye'deki bir üniversite. Burası da kalkınsın. İşte haberi şöyle gittim aldım gazeteyi hemen annemin de okudum falan. Hakikaten hocanın anlattığı şey yani hocaları, genç hocamızı, değerli hocamızı bekliyoruz gibi bir haber. Ya böyle acayip böyle heyecanlandım. Hoca böyle gözümde falan büyüdü. Aradan bir, bir buçuk ay geçti. İlan çıktı o üniversitede. İlan da bana uyuyor ilanlardan bir tanesi. Acayip sevinçliyim, anladın mı? Mutlu yani artık hak edilen, değerde bilinen, böyle çalmış bir üniversite çalışacağımı düşünüyorum. Başvurduk falan. Yine açıklandı. Yine birinciyim. Ama böyle 7 gün 8 gün falan kalmıştı. Şeyi ayarlamaya başladım. Hani otobüste gideyim geleyim. Sonra otobüse baktım fiyatlar zaten bir yüksek. Ama bir de uzak yani bayağı bir uzun sürüyor. Benim hani ertesi günde düzgün bir şekilde hazırlanmış bir şekilde sorulara cevap verebilmem için uyuyup uyanmam gerekiyor. Otobüs yolculuğundan sonra bayağı dezavantajlı. Bir de iddialı olabileceğimi düşünüyorum. Torpilsiz bir alım olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla otelde de kalmam gerekiyor. Yani gideceğim geleceğim bir de otelde kalacağım. Fiyat çok fazla olmaya başlıyor. Şimdi işsizken de hani sürekli Allah var. Bizimkiler de hani öyle fakirlik içerisinde büyümedim. O paralar da var, verse verir. Ama insanda bir süre sonra şey oluyor yani demoralize oluyor. Bunu eminim çok kişi yaşamıştır. Hani kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Çünkü olay her seferinde gidiyorum. Hani para verin. Niye? Bir gideceğim ben eğleneceğim de geleceğim. Tiyatro oyunu var. Orada tiyatroda eğlenecek bireyi oynuyorum ben. Onun için de para vermemiz gerekiyor oraya gitmek için gibi bir duruma düşüyorum yani. Tiksindim artık. O yüzden içimden kurt düşünce ben üniversiteyi aradım. İşte beni personel daire başkanı bağladı, öyle bağladı, böyle bağladı. En sonunda bir hocaya bağladılar beni. Hocaya gerçekten çok hanımefendi, çok böyle anaç bir hocaydı. Hocaya böyle dürüstçe anlattım. Hocam dedim bakın benim başıma bunlar geldi. Artık yani parasal sıkıntım da var. Buradan oraya gideceğim, otelde kalacağım. Yani gerçekten beni zorlayacak bir şey. Eğer başkasını almayı düşünüyorsanız hocam dedim. Lütfen bana açık açık söyleyin. Hani ben de gelmeyeyim hem de size de rahatsızlık vermeyeyim gibi gayet usulen bir konuşma yaptım. Hoca şey dedi. Gerçekten anaç bir sesle şey dedi. Evladım dedi o zaman sen gelme dedi. Ben de hocaya dedim ki hocam dedim Allah razı olsun hocam dedim. Çok teşekkür ederim dedim. Telefonu kapattım. Ama telefonu kapatınca kendimi çok kötü hissettim. Çünkü şöyle dışarıdan bir bakın olaya, olay şu.
Gerçekten çok iyi niyetli bir hoca var. Ben de gerçekten içimden gelerek Allah razı olsun diyorum o hocaya. Ama Allah razı olsun dediğim konu şu. Bana diyorlar ki torpilli birini alacağız biz. Sen gelme. Ya ben bunu Allah razı olsun diyecek duruma düşmüşüm. Eşek gibi yıllarca çalışmışım, puanlarımı almışım. Bütün çabamı vermişim. Ondan sonra bir tane torpilli zibidi girecek diye bana telefonda hocamız da iyi niyetli olarak şey deyince ben de Allah razı olsun hocam diyorum. Ya böyle bir şeyden razı nasıl olunabilir? Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey mi? Ama bu hale düşmüştüm en son. Ve o gün gerçekten artık şey demiştim. Herhalde benim burada olmayacak. Ben yurt dışını düşünmeye başlayayım diye bir düşünceye girmiştim. Şimdi bu çok sıkıntılı hocam. Bu düşünce yaşayan çok fazla insanımız var. Bu düşünceden dolayı salan insanımız da çok fazla var. Yani Nobel alacak çocukları gerçekten sürünür hale düşürüyoruz. Benim çok yakın bir tanıdığım var. Tanıdığımla şey var, yeğeni var. Yeğeni de tanımam. Çocuk ama dereceyle mezun olmuş. Çok iyi puanları var. Hiçbir yere giremiyor. Bunalıma girmiş, evde duruyor. Şimdi o çocuk belki Nobel alacak hocam. Kim biliyor bunu? Bir ihtimal bu. Nobel almasa bile bu memlekete fayda sağlar o çocuk. Ama o çocuk evde babişko Osmanlılar üniversitelerde etik ahlak dersine girer hale girmiş durumda. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ya da belli bir seviyeye getiriyoruz. Bakın bana öyle ya da böyle bu devlet çok büyük para harcadı. Ya 3 kere ben yurt dışına gittim. Bunların çoğunun parasını da devletten aldım ben. Hani öyle ya da TÜBİTAK bursuydu, yok bursuydu falan derken bu memleketin parasını aldım. Acaba 100 milyarlarca para harcanmış durumda bana. Ama belli bir seviyeye geliyoruz. Yükselmemiz gerekiyor. Benim başıma gelmedi. Hani belli oranda gelmedi diyeyim tabii ki. Yükselemiyorsunuz. Başkası geliyor, yükseliyor. Bir arkadaşımın başına geldi. Adam da çekti gitti abi Amerika'ya. Bakın 100 milyarlarca para harcamışız. Bir seviyeye getirmişiz. Adama kadro vermiyor sonra. Bir sistem bir taraftan şunu yapmaya çalışıyor, iyileştirmeye çalışıyor. Birkaç tane zibidi araya torpilli soktu diye biz meyve haline getirdiğimiz, yıllarca emek verdiğimiz o üzümü yemek yerine gidip Kanada'ya, Amerika'ya altın tepside sunuyoruz. Yemin ediyorum Trump gelse o zibidiye, torpilli girene üstün hizmet madalyası Amerika adına taksan yeri. Çünkü gerçekten büyük bir başarı ya Amerika açısından. Meyve haline gelmiş tam yenecek kıvamdaki hoca son tahlilde geliyor senin üniversite hiçbir onun gelişmesi hiçbir çaba harcamamışsın sen. Bütün çabayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve oranın insanları harcamış vergilerinden vererek. Ama son tahlilde bizi bir de oraya girdiği için biz bu adamdan da oluyoruz. Hocam bu olmaz. Bakın tekrar ediyorum, lütfen yanlış anlamasın. Ben şu anda keyfime bakabilirim. Bu sistemin en güzel kaymağını yiyecek aşamadayım. Hakikaten o aşamadayım. Doçentim, 3 yıl sonra da profesör oluyorum. Keyfime baksam hiçbir şey olmaz. Ama benim vicdanım rahat değil. Yapmayın etmeyin. Bu memleket bunu gerçekten hak etmiyor. Bunun düzelmesi gerekiyor. Bunun düzelmesinin bir yolu nitelikli yayın beklentisi. İkinci yolda Vahdet Özkoçak Hoca olması gerek. Bence güzel bir tekliftir. Hani bu havuz platformu oluşturulması. Tüm akademisyenler orada alacak. Hepimiz de objektif şekilde akademisyenlerin CV'lerini göreceğiz. Üniversitelerde oradan ilanlar çıkacaklar ve oradan alım yapılacak. Hocam çok güzel bir sistem. Böyle de olması gerekiyor. Artık çünkü bence bu iş hakikaten Türkiye'ye çok fazla zarar vermeye başladı. Gelin hakikaten elimizi vicdanımıza koyalım ve doğru yola artık girelim. Ben gerçekten kilit noktada insanların da bundan büyük rahatsızlık duyduğuna inanıyorum. Bir çözüm bulunmaya çalışıyor. Çözüm bulunması için elbette ki bu tüm önerilerin eksikleri vardır. Ama doğru bir yola girmek için de bu liyakatsizliğe gerçekten önüne bir set vurmamız gerekiyor. Burada son bir şey Cümle olarak hani çuvaldızı bir de kendimize batırmamız gerekiyor. Öyle ya da böyle karar alıcılar her zaman kamuoyu ne isterse onu gerçekleştirirler. Yani bunun bir kamuoyunun istediği bir durumda bunun aksinin gerçekleşmesinin mümkünatı yok. Ama kamuoyu da bunu gerçekten istiyor mu? Bence gelin bir düşünelim. En basit örneği olarak hani Ekşi Sözlüğe gelin girin. Çocuğunu aldıran dekan torpilleri, bilmem ne üniversitesine torpilli girişlerde 150-200 tane kişi yazmışken bilmem kimin penaltısı, bilmem neyle bilmem ne arasındaki offside pozisyonu on binlerce kişi yazıyor. Şimdi dolayısıyla hani kamuoyu da gerçekten bu torpillerin sona ermesinde bu istekli mi? Yoksa biz de hani torpil biz yapınca hoşumuza gidiyor da başkaları yapınca ufak da olsa ses çıkartan bir toplum haline mi döndük? Bence gelin elimizi vicdanımıza koyup bunu da bir düşünelim derim açıkçası. Videomu böyle hani bitirmiş oluyorum. Umut ediyorum ki hani bir şeyleri değiştirecek, karar alıcılara bir mesaj verecek bir video olmuştur. Ben her zaman şunu söylüyorum, ben umutluyum. Umutlu olduğum için de bu videoları çekiyorum. Umutlu olduğum için de buralarda bu saatlere kadar çalışmaya devam ediyorum. Devam da edeceğim. Hayatımdan veriyorum, sol kollarımı uyuşturuyorum. Ki benden çok daha fazlasıyla eşek gibi çalışan hocalar biliyorum. Herkeste bu umut var. Düzelecek de, bunu dinliyorum. Bu liyakatsiz tipler elinde sonunda hak ettikleri yerde kalacaklar. Ve liyakatli olanlar bir yere gelecekler. Bu ülke bunları başaracak bir ülke. Buna gerçekten ben gönülden inanıyorum. Umut ediyorum ki bizim de burada hani bir su damlası olarak o koca okyanusa bir katkımız olur diyelim ve videomuzu böyle bitirelim. Babişko Asumanlara tekrar selam olsun.